Artık yeter, içindeki potansiyelin daha fazla uyuyakalmasına izin verme. Bir günü daha geçirmene izin verme. Bugün elimden gelenin en iyisini yaptım diyemeden. Sabah yataktan kalkamıyorsun. Bu özgürlük mü diyorsun. Gelecek 24 saate dikkat et. Her birini alabileceğin en büyük hediye gibi değerlendir. Zamanı harcamıyoruz, hayatımızı harcıyoruz. İnsan olarak hızla büyümenin en iyi yolu şikayet etmeyi bırakmaktır. Ne kadar zor bir iş olsa da yapmakla elde edeceğin ödüller o kadar büyük olur. Sadece bugüne odaklan, önündeki işleri hallet ve kaygının nasıl dağıldığını izle. Yarının dertleri henüz senin sorunun değil. Herkes gibi yaşamaya devam etmenin anlamı ne? Hayat, sonsuz bir karanlıkta bir ışık titremesidir. Hala fırsatın varken kullan. Sıra dışı ol. Kollarını aç. Bu senin kaderin. Şimdi yapılacak iş, bundan iyiliği çıkarmaktır. Nereye gittiğini bilen adam, bilmeyen adamla yarışta her zaman kazanır. Her gün başlarken kendine, günün sonunda nasıl hissetmek istediğini sor. Dış etkenler tarafından nasıl etkilendiğinle değil, ne kadar iyi odaklanabildiğinle değerlendirilir. Kendini küçümsemeyi bırak. Bugün dış etkenlerin seni yıpratmasına izin vermeyeceğin gün olacak. Zayıflık yerine gücü, korkaklık yerine cesareti, kötülük yerine erdemi seçeceksin. Ne yaparlarsa yapsınlar, nasıl tepki vereceğini seçme yeteneğini senden alamazlar. Zorluklar olmadan nasıl daha iyi olabiliriz? Gerçekten ne kadar güçlü olduğumuzu nasıl keşfedebiliriz? Zorluklarla mücadele ediyorsan bir kahraman doğuyor demektir. Karşılaştığın insanlar zorlayıcı olabilir ama huzurunu bozmalarına izin verme. Zaman hızla geçiyor, hiçbir şeyi ertelemeyin. Şu anın tadını çıkarın, en iyinizi ortaya koyun. İlişkilerde bize zarar vermiş kişilere karşı dururken kendimizi açıklama zorunluluğumuz olmadığını anlamak çok önemlidir. Birinin eylemleri veya tutumları yaralayıcı olduğunda şikayetlerde, tartışmalarda veya yüzleşmelerde bulunmak gerekmez. Hatta bu kişi daha önce yakın bir arkadaş veya güvendiğiniz biri olarak algılansa bile onay veya haklı çıkma aramadan durumdan uzaklaşmak daha sağlıklı olabilir. Öç alma isteği cazip gelebilir ama durumdan sakin bir şekilde çekilmek daha akıllıcadır. İlgili kişi zamanla eylemlerinin sonuçlarını anlayabilir ve uzlaşma arayabilir, ancak geçmişte bütünlük veya saygı göstermemişse yardım etmek zorunda değiliz. Bize zarar verenlerden sessizce uzaklaşarak kendi iyiliğimizi önceliklendiriyor ve açık sınırlar koyuyoruz. Her birey saygı ve takdirle muamele görmeyi hak eder ve bu ilkelere uymayanlardan uzaklaşma hakkımızdır.
Bunu yaparak kendi duygusal sağlığımız ve kişisel gelişimimiz için cesur bir karar vermiş oluruz. Toksik ilişkilerden kurtularak özgünlük ve tatminin gelişmesi için alan yaratırız. Nihayetinde sınırlarımıza saygı göstererek ve öz bakımı önceliklendirerek daha zengin ve gerçek bir yaşam yolunu döşeriz. Hayat yolculuğunda seçimlerimizin önemini fark ettiğimiz bir an gelir ve kim olduğumuza sadık kalmak bazen belirli hedeflerden vazgeçmemizi gerektirir. Bu doğaldır ama dikkatle ele alınmalıdır. Genellikle planlarımızı ayarlarız çünkü hedeflediğimiz her şeyin gerçekleşmeyeceğini biliriz. Bu süreçte her adımımızı açıklamamaya özen göstermeli, daha az önemli hedeflerden sessizce vazgeçmeli ve hayatımızda ince ayarlar yapmalıyız. Her adımda niyetlerimizi özel tutarak kararlarımızın özgünlükle yönlendirilmesini sağlarız. Böylece kim olduğumuza en uygun yolu bulurken planlarımızı gereksiz dikkatten korumuş oluruz. Bu şekilde dikkatlice ilerleyerek gerçek benliğimizi rehber olarak kullanırız ve bu kendini keşfetme yolculuğunda içgüdülerimize güvenmeyi ve özümüze sadık kalmayı öğreniriz. Hayatın açığa çıkan hikayesinin dönemeçlerinde ilerlerken, ister arkadaşlık, ister romantik bağlantılar olsun, ilişkilerde gizliliği korumak ve bitiş nedenlerini başkalarına anlatmaktan kaçınmak esastır. İki kişi arasında paylaşılan yakınlık yalnızca onlara aittir ve dışarıdaki kişilerin ilişkinin sonundaki ayrıntılara dair içgörüye ihtiyacı yoktur. Bu tür kişisel meseleleri açıklamak sadece dedikoduları körükler ve zaten hassas olan durumları daha da karmaşık hale getirir. Bu tür konuları tartışma gereği duyulursa içe dönük muhasebe ve öz refleksiyon yapmak daha yararlıdır. Paylaşma eğilimi dikkate alınması gereken devam eden duygusal yaraların bir işareti olabilir. Bu nedenle başkalarını dahil etmeden bu davranışları sessizce analiz etmek uygun olur. Sorunlu ilişkilerle ilgilenirken en iyi yol meseleleri özel olarak ele almak ve dünyaya duyurmadan işleri halletmektir. Bu yaklaşım duygusal refahı teşvik eder ve kişiler arası zorlukları yönetirken bilgelik ve takdirname gösterir. Gergin anlarda sakin kalmak ve sesinizi yükseltmemek önemlidir, özellikle başkaları etraftayken. Öfkeye kapılmak yerine bu enerjiyi yaşam hedeflerinize doğru ilerlemenize yardımcı olacak şekilde kullanmayı deneyin. Üzgün olduğunuzda yoğun enerjiyi bir motivasyon kaynağı olarak kullanın. Stresi yönetmeyi öğrenmek için duygularınız üzerine düşünün ve bu enerjiyi olumlu bir şeye dönüştürme yollarını bulun. Ancak duygularınızın sizi ele geçirmesine izin vermemeye dikkat edin.
Kontrolü kaybetmek gergin durumları daha da kötüleştirebilir. Bunun yerine sorunları sessizce çözmeye, sorumluluklarınızı yerine getirmeye ve gerilimi hafifletmek için mantığı kullanmaya odaklanın. Mücadelelerinizi herkesle paylaşmak zorunda hissetmeyin. Hayatınızdaki insanları ve şeyleri takdir etmeye zaman ayırın ve minnettarlık duygusu geliştirmeye çalışın. Duygusal baskıyı hafifletmek ve iç huzuru bulmak için yollar arayın. Başkalarını yargılarken bu düşünceleri kendinize saklamak en iyisidir. Aslında zihninizde bu tür olumsuz düşünceleri hiç tutmamak daha da iyidir. Birini kötülediğinizde bir konuşmaya değer katmak yerine sadece olumsuzluk yaydığınız izlenimi bırakırsınız. Başkalarıyla etkileşimlerinizde diplomatik olmak önemlidir. Birini özellikle sevmiyorsanız onlardan uzaklaşabilir veya medeni bir ilişki sürdürebilirsiniz. Çatışmaları akıllıca ele almayı hedefleyin, açık iletişimle etkileşime girin ve çözümler arayın. Ancak başkaları hakkındaki önceden var olan yargılarınızı bırakmanız çok önemlidir. Birini sevip sevmemenizden bağlantılarınızı diplomatik, uyumlu ve saygılı bir şekilde yönetin. Bu, daha uyumlu bir ortam yaratmanıza ve etrafınızdakilerle daha sağlıklı ilişkiler kurmanıza yardımcı olur. Sürekli olarak kendinizi başkalarıyla karşılaştırmak kaçınılması gereken bir alışkanlıktır. Herkes kendi yolunu izler, kendi başarılarını elde eder ve kendi zorluklarıyla yüzleşir. Başkalarıyla sürekli karşılaştırma yapmak, duygusal refahımız üzerinde olumsuz bir etki yaratabilir ve kişisel gelişimimizi engelleyebilir. Kendimizi eksik hissetmek yerine kendi başarılarımızı ve yeteneklerimizi takdir etmeyi unuturuz. Bu zararlı alışkanlık öz saygımızı düşürebilir ve yetersiz hissetmemize neden olabilir. Kendimizi başkalarıyla karşılaştırmak, kendi hedeflerimizden ve arzularımızdan gözümüzü ayırmamıza neden olur. Bu, başkasının standartlarına göre başarı elde etmeye odaklanmamıza neden olur ve kendi yolculuğumuzda ilerlememizi engeller. Kendimizi başkalarıyla karşılaştırmak yerine kendi durumumuz için minnettarlık geliştirmeye ve ilerlememizi kutlamaya odaklanmalıyız. Her birimizin benzersiz güçleri, zorlukları ve yaşam yolları vardır. Kendimizi başkasının yolculuğuyla değerlendirmek ne adil ne de sağlıklıdır. Karşılaştırmak yerine kendi öğrenimimize ve kişisel gelişimimize odaklanmak daha üretken olacaktır. Bunu yaparak bireyselliğimizi kucaklayabilir, kendi yolculuğumuzu takdir edebilir ve netlik ve amaçla kendi hedeflerimize doğru ilerleyebiliriz. Öğrendiklerimizi günlük yaşamımıza entegre ederek sağlık ve mutlulukla dolu bir yaşamı kendi gerçeklerimizle uyumlu olarak inşa edebiliriz. Başkalarının onayı olmadan kendi içsel rehberliğimize güvenerek yaşamın bize sunduğu sonsuz potansiyelleri keşfetme cesaretini bulabiliriz.
Bu dersler yaşamınızdaki birçok kapıyı açabilir, fakat hangi kapılardan geçeceğinize karar vermek sizin ellerinizde. Yolculuğunuzda ilerlerken siz de başkalarına ilham kaynağı olabilirsiniz. Paylaştığınız her öğreti, her iyilik ve her destek bu dünyayı daha yaşanabilir ve anlamlı kılmak için bir adımdır. Kendi öykünüzü cesaretle yazmaya devam edin. Kendinize ve çevrenizdekilere karşı nazik olun. İçsel gücünüzü ve potansiyelinizi keşfederken unutmayın ki her yeni gün kendinizi yeniden keşfetme ve dünyaya pozitif bir dokunuşta bulunma fırsatıdır. Benimle bu anlamlı keşifte yer aldığınız için teşekkürler. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla içerik için abone olmayı unutmayın. Birlikte büyümeye ve gelişmeye devam edelim. Her birinizin yaşamında umut, sevinç ve başarıyla dolu bir bölüm olması dileğiyle yeni başlangıçlara doğru yelken açalım. İleriye doğru birlikte ilerleyelim ve her birimiz kendi hayat hikayesinin kahramanı olalım. Teşekkürler ve en derin saygılarımla.